Arkadaşlar bu video gerçek hayatla unsurlu değildir. Hadi roleplay'e baş. Arkadaşlar şimdi Eren geliyor. Eren neredesin lan?
Ben gidiyorum abi, tünelin orada kaza olmuş.
Ha tamam. Adamları alacaksın değil mi?
He.
Aa ben de şu Berkay'a bakmaya gidiyorum. Berkay evindeymiş.
Hayır oğlum, depoda onların hepsi tas.
Tam depo işte.
Abi onlar depoda.
Lan Muhammed evine gitmiş. Ben eve gidiyorum. Tamam mı? Şuna bakmaya gidiyorum.
Tamam abi. Aa burada kaza olmuş. Abi ne, nasıl kaza yaptınız ya? Allah'ım ya Rabbi.
Lan ne diyorsun lan?
Ne diyorsun abi?
Hayırdır oğlum?
Ne diyorsun abi? Hayırdır lan?
Oğlum zaten benim sinirimi attırma lan.
Adam çekmiş. Abi yürüyerek gelirsiniz, hadi bay bay.
Tırr, tırr.
Ne oldu abi?
Eren.
Efendim abi.
La şu Berkay'ı ben almaya, ay Muhammed'i almaya gidiyorum. Şu Berkay da depodan şey üretimi üretimde di- şey diyor.
Abi ben orada şeyi takacağım da.
E, ne?
Neydi ona da şey taktıracağım ben ona. Yeni arkalığı taktıracağım ben. Çekicini.
Oğlum şu Eren yok. Eren. Şu Berkay yok mu?
Efendim abi. He.
Depodaki Berkay.
Depoya gidiyorum ben de abi şimdi yani. Şu aracı bırakayım.
Berkay izin istiyor.
Abi yok vallahi izin olmaz.
Neyse hadi görüşürüz. Ben şu Muhammed almaya geldim.
Çok çalış. Depoda şeyler var. Kamyonu indireceğiz daha. Yok abi izin yok bugünlük.
Tamam ben şimdi e, ben, e, Muhammed almaya gidiyorum. Aldım. Gel lan buraya Muhammed. Atla. Atladın mı lan? Ne ara atladın?
Berkay abi izin olmaz.
Ber Berkay sana şey yapmış. Abi bunları nereden buluyorsun demiş.
Abi bilmiyorum ki kanka.
Arkadaşlar bu arada ben veya Egemen küçük bir duyuru yapıyoruz. Sesimizi değiştiriyoruz ki çünkü daha kişi yok değil mi?
Evet.
Hadi başlayalım. Eren.
Efendim abi.
Ben geliyorum. Muhammed'i aldım yanıma.
Ben de depoya gidiyorum abi şimdi. E, yandaki direkt bizim depo he.
Tahsin nerede o Tahsin?
Tahsin depoda da.
Berkay orada değil mi?
Ben sana depoyu göstermeyi unuttum.
Ana sen orada mısın? Allah vurduk aracı.
Gel gel dön. Az gel Muhammed'le. Mu
Depoyu biliyorum oğlum. Hatta benzinin yanı değil mi? Benzinin yanındaki depo yok mu? Onu demiyor mu?
az dur, az dur oğlum. Ha benzinin yanı evet.
Ben orayı biliyorum.
Ben depoya gelmişim. Şu arkalığı değiştireyim gideriz biz.
Ben depo depodan bir şey alacağım. Bizim Berkay şey istedi. Arka kaput istedi.
Ama bura abi. Depo bura işte.
Ay, of.
Ha şu.
Şuraya koy. Ben şuradan
Abi oradan çıkın da başka bir yere koy. Orayı da arkalığı değiştireceğiz biz.
bekle az. Ben şuradan Bir paralel şey alacağım.
Lan Tahsin.
Şuradan yakıt aldım. Ben yakıt aldım he.
Ay, yakıt bagajda var bizim.
Koydum. Hadi bay bay.
Tahsin.
Efendim abi.
Şu arkalığı değiştir lan.
Tamam abi. Değiştiriyorum.
Sen git. Sen git abi. Bay bay.
Bay bay. Eren.
Efendim abi.
Ben gidiyorum.
Bekle bekle, camı aç camı.
Ha?
Az dur, camı aç.
Camı açamıyorum.
Ay şaka.
Tamam. Al. Açtım.
Evet abi, geliyorum ben de.
Oğlum belimde kolumda nasıl dövmeler var be. Of. Arkadaşlar oyunun azizliğine bakın. Kolumun yarısı yok.
Var ya.
Tövbe estağfurullah.
Abi.
Ha?
Şey dükkana geçeceksiniz da.
Neredesin oğlum? Orada mısın?
Dükkana geçeceksiniz ha.
He. Ben Berkay Berkay'ı getirsene benim yanıma.
Yok abi, o Muhammed şeyde dursun depoda. Ay Muhammed dükkana gitsin.
Muhammed'le ben şeye gidiyoruz ha dükkana.
He? Siz gidin, ben de depoda duracağım. Depodan gelirim zaten. Sen beni ara kaza olunca.
Tamam. Tamam.
Tamam hadi bay.
Bas bas.
Ha, değiştirdin mi lan?
Mom
Tahsin. Değiştirdin mi?
Muhammed.
Efendim abi.
Şimdi seni dükkana bırakacağım. Benim de özel bir işim çıktı.
Tamam abi.
Hemen basalım. Şu
Hemen seni aramışım. Dırrrr.
Efendim Eren.
Sen abi dükkana mı geçiyorsun, işin mi var?
Benim işim var ya. Muhammed'i dükkana bırakıyorum.
Tamam.
Sen ne zaman gelirsin?
Tahsin. Birazdan gelirim abi. Şu arkada değiştireyim. Kaza alınca beni ara.
Muhammed sen şurada in. Tamam Eren.
Tamam hadi bay bay abi.
Bay bay. İn sen.
Tahsin.
Efendim abi.
Değiştirdin mi?
Evet abi de birazcık basık duruyor ya arka tampon.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz abi. Ben tamam gidiyorum.
Arkadaşlar bekle. Arkadaşlar başlattık. La ben şimdi seni aramışım.
Efendim abi.
Eren oğlum bu hani köprü yok mu? Tünel tünel.
Nereden geleyim lan? He.
Tünelin orada kaza olmuş yine. Şu tünelde çok kaza oluyor la.
Tamam abi. Bekle.
Ge
Şu konuma bakayım direkt.
Sen çok uzaktasın. Ben hemen yanına geleyim. Ben şimdi dükkana geçiyorum ha.
Senin oradan gelme. Abi arkada depodayım ya ben.
Oğlum sen ta oradasın ya. Bak önümdesin ta. Ben dükkana geçtim.
Gel abi.
Depoya mı geleyim?
He.
Muhammed sen bekle az oğlum.
Depodan al ananı ya. Kasise yakalandık baksana.
Abo. Eren. Şu Tahsin'e söylesene dükkanı kapatsın.
Ben yok abi, depo açık. Şimdi kamyonu indirecek onlar.
Yok yok. En geç yedide şey olun, toplantı yapacağız.
Tamam bekle, ben onları söylerim.
Geliyorum, ne oldu?
Abi sen şey geç depoya, ben geliyorum. Az bir yere gitmişim.
Tamam, ben depoya geçiyorum.
Benzin aldım da. Aha geldim abi ben de.
Gördüm seni. Arkamdasın değil mi? Yavaş yavaş fren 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 dön.
Biz işimiz çekicilik abicim. Biz hızlı gidelim.
Yüksel. <laughs> Arkadaşlar yüksel.
Dur. Heh. Abi şimdi onları söyle. Ben buradan şimdi gidiyorum bizim dükkana. Dükkandan gidelim tünele. Tamam tamam demiş.
Tamam. Bu arada Eren.
Efendim.
Senin tır nasıl? Arkadaşlara soralım.
Al abi içini göstereyim. Al içini göstereyim.
Bekle az. Bekle az, ben sana gösteririm. Arkadaşlar benim aracım böyle. Şöyle yani arkada hoparlörler var. Bu da bu da Egemen'in aracı.
Benim içini göstereyim.
İçini şöyle göstereyim.
Yanda gözüm yazıyor he.
Az durun arkadaşlar. Ben direkt
Ben sen benden göstersene.
Hayır hayır direkt onu yapamam. Drone'la göstereyim direkt.
Harbi.
Şöyle gösterelim Egemen'in içini. Şöyle arkadaşlar. Da.
Yanda gözüm yazıyor bak. Ama göster benimkini.
Ha bakayım. Nerede?
Sen ben gerçek kameradan göstersene.
Arkadaşlar şöyle. Of, gözüm yazıyor şurada.
Orada gözükmüyordur anda. Hadi abi ben gidiyorum.
Tamam hadi. Eren sen dükkana geçsene.
Abi ben dükkana geçmeyeceğim. Buradan tünele gidiyorum işte.
Oğlum bu arada tüneldeki adam sana birazcık ağır küfürler etti.
Şimdi onu öldürürüm.
Gelmiyor diye. Ben de şuradan yakıt alacağım.
Abi ben yakıt aldım.
Adamı çok bekletme ha. Döver seni vallahi. Oğlum bu arada altı.
Abi yükselin çekicini aldık ya.
He.
Abi çok yavaş gidiyordu. seksen gidiyordu en fazla ya.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu yüz otuz görüyor. Efendim abi.
Ters yöndesin.
Boş ver abi ya.
Aramışımdır.
Ne oldu abi?
Eren. Adam şimdi beni aradı. Diyor ki. Bu arada altı yedi kişiler dikkatli ol he. Emanet var değil mi?
Var abi. Benim bagajda taramalı tüfek var, A K M.
Tamam. Bay bay.
Bay.
Şimdi Muhammed aramış seni.
Efendim abi.
La Eren.
Efendim.
Ula kardeş dükkana gelsene la.
Az dur geliyorum. Oğlum yanlış yere girdik ya.
Ben de yakıtımı aldım. Basalım.
Kanka bura bizim en büyük depoymuş bak. Buradan tırı yüklüyormuşuz. Bak.
Bekle, geliyorum senin yanına.
Gel benim yanıma. Bak burada arkaları var işte çekicinin.
Nereye gittin oğlum sen? Ha buradasın ta. Geliyorum. Eren, ben seni şu anda navigasyondan bakıyorum, geliyorum haritadan. Gelme gelme bu tarafa gelme gelme, hıp hızlı geliyorum.
Ha şöyle park edeyim.
iki yüzle gidiyorum alt üstü ya.
Abi arıyorum abi, bekle sen. Şu aramış.
Nerede? Aa burası.
Abi tünelde kaza eden sen misin?
Evet lan.
Abi şu an Yüksel abi gelecek de. Yüksel kimmiş lan demiş.
Yüksel kimmiş lan?
Abi işimiz çıkıcılık diyen var ya.
Evet.
O gelecek şimdi oraya.
Tamam.
Gel.
Hemen lan.
Lan sus lan.
Lan oğlum biz on beş kişilik aileyiz lan, seni keseriz oraya gelip.
Gel lan gel gel.
Lan yiyorsa gelsene lan. Lan neredesiniz lan? Büyük depo yok mu? En büyük depo. He. Oraya gel lan.
Ama abi Mercedes de geliyorlarmış.
Kanka kaç. Kanka kanka bas.
Yok. Lan ben ışınlandım ışınlan.
Allah içine girdim kardeşim.
Ha benim içine girin.
İyi hadi ben gidiyorum he.
Abi bekle.
Tam tersi, tam tersi.
Tam tersi mi?
Hı.
Bekle abi beni.
Kediye baksana. Aga Eren.
Efendim.
Ben depo ay dükkana gidiyorum.
Ben de dükkana geliyorum abi. Oradan Yüksel abi almış mı diye arayayım bari. Yüksel abi.
Evet.
Aldın mı adamı?
La oğlum bunlar beni kovalıyor la, kaçıyorum.
Abi al şunu da bitsin ya şu malın işi.
Aldım da geliyorlar peşimden. Tam biz geliyoruz.
He. Biz geliyoruz.
Tamam. Aa! Pff, kaza etmiş o da. Lan oğlum. Yükselisiz size bırakmam. Gerekirse beş yüzle giderim. Aa buradalar, gel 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 gel. Dur dur dur. Arkadaşlar bu arada ikimizden başka oyunda başka hiç kimse olmadığı için hayal ürünü yapıyoruz.
Sen dümdüz mü gittin?
Evet.
Tamam.
Tünelin oradayız. Ha, köp hadi tünel.
Döneyim mi ben buradan? Sen dönmüşsün.
Oğlum sen nereye gittin? Ben senin yanına geleyim mi?
Gel.
Eren senin ben yapacağın şey ya.
Abi az dur. Bak büyük depoya gittim yanlışlıkla. Ha.
Büyük depo mu?
Ama burada şey varmış.
Ha sen şuradasın.
Benim tanıdığım abi varmış.
Bu arada ben Yüksel'i kurtardım. Yüksel dükkanda. Tamam mı?
Tamam abi.
Sen şuradasın.
Orada mıyım?
Oğlum. Hı hı. Şuradan girince oraya çıkıyorsun ya.
Geliyorum o zaman.
Bekle bekle.
Döneyim mi?
Arkana dön. Arkana, arkadaki yola gir.
Ben senin yanına geliyorum. Dur az dur dur. Ya dursana oğlum. Dur az dur. Aa, oradasın. Oğlum oradasın ya gel. Görmedin mi beni?
Gördüm.
Gel. Gel. Buradan gel.
Abi sizin araba küçük, bizim büyük.
Ee, ne alakası var?
İşimiz çakıcılık. Yüksel abi de haberlere çıkıyor ya.
Oh direğe vurdum. Gel sola sola sağa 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 sağa.
Basma abi, basma.
Of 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 of. Eren'in kamerasından oynuyorum.
Abi.
Aa! Gel lan buraya. Eren gel lan buraya. Sen beni mi geçeceksin? Hadi dükkanın oraya kadar yarış.
Lan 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 viraj var.
Hiç fark etmez. Size dönse de devran.
<laughs>
<laughs> La oğlum. Eren ben depoya girdim, şuradaki küçük depodayım. Tamam mı?
O küçük bizim orta depo şey Tahsinlerin orada.
Hı hı. Burada Berkay var.
Bak kanka az dur. Şimdi bir kaydı durdur. En son söyleyeceğim.
Arkadaşlar en küçük depoya Muhammed bakıyor. Dükkana Efe bakacak. Orta orta depoya da
Ya dükkana zaten biz bakıyoruz oğlum. Şey, sen de kralla.
yani orta depoya da Efe zaten. Ay Tahsin'le Berkay.
Tahsin, hayır Tahsin, Berkay.
Büyük depoya da Yüksel'le Ahmet bakıyor.
Evet. Bu kadar, şimdi başlayalım.
Hadi.
Şimdi, efendim abi.
Eren. Şu ağız yok mu? Hadi çok ileride.
He.
Şehrin o taraflarda bir geçilmez köprü var ya şurada bak. Ş, ta ileride.
He.
He orada tır kamyona girmiş.
Allah'ım ya. Ben kamyonu nasıl taşıyacağım?
Tırı taşıyacaksın. Tır düşmüş.
Ben ne abi, ben kamyonu taşıyacağım. Umurumda değil. Ben şu Yüksel gelsin. Yüksel arıyormuşum. Alo Yüksel abi. Yüksel abinin şeyi uzunmuş biraz şeyi. Yüksel abi.
Çekicisi. Evet.
Tır var tır.
Az şu anda yoğunum yeğen.
Yeğenim. Yoğun olsan bile geleceksin az.
Lan sussana lan o edit.
Lan, hemen aramışım bir daha.
Kapatmış.
Abi. Alo.
He.
Abi hadi hadi.
Oğlum müşteri var. Üç tane.
Bırak abi, boş ver şimdi.
Ya ne oldu yine ya?
Şey baksın. Dükkana Ahmet.
Oğlum Ahmet tuvalete gitti.
Boş ver ya, bir şey olmaz.
Tamam.
Dükkanı çalacak değiller ya.
Ahmet. Oğlum sen gel oğlum. Tamam abi.
Kamyon almış bu. Kamyon almış.
Tamam geliyorum.
Ne taşıyacağım yine?
Tır taşıyacağım tır.
Oo.
Senin şu arkalık uzundu. Benim arkalık küçük.
Uzun da araç basık olur oğlum, yerlere sürtür.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben de geleceğim artık.
Sen ödersin ha. Sen ödeyeceksin, tamam mı?
Tamam abi, şunu dükkana götüreyim.
Tam kapa. O evet, evet.
Bu kamyon. Ben bu abi döveceğim he ben bunu yükselen.
Gelmiş yanına. Ne var oğlum, ne var? Araç öldü. Of ya. Ben de şu depodan.
Şimdi sen uyumuşsun. Lan, lan Efe şunu yap. Tamir et. Şey gelecek Muhammed küçük depodan. Bizim küçük depo direkt yanda evden. Gelir o yürüyerek. Gelmiş bile. Lan tıra kamyonu tamir edeceksiniz he. Uykum geldi aman.
Tahsin. Efendim abi.
Efendim abi.
Oğlum neredesin lan? Aa buradasın. Bana şey versene, yakıt versene, yakıtım bitti.
Allah abi aşağıda var.
Tamam şuradan alayım. Ee, a, a, a. Lan oturdu lan.
Lan tamam tır.
Heh.
Götürdün mü tıra Yüksel abi? Hı hı. Tamam. Hadi ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Ben bu depoya geliyormuş.
Vam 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 vam. Tır, tır.
Efendim abi.
Eren.
Efendim abi.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Tofaş Şahin'e girmiş. Sonra şu yok mu?
Deponun orada mı?
Az dur, az dur, az dur, dur. Büyük deponun orada şey Tofaş Şahin'e girmiş. Şu tren yok mu ray şeyi?
He.
Tır geçerken tren de ra- tıra, tıra vurmuş. Trende.
Ya o zaman abi tıra Yüksel abi gelecek.
Ondan sonra geçerken de Toyota'da arkadan vurmuş. Hepsi ağır yaralı.
Tamam, şimdi Yüksel abiyle bizim Mahmut'u arayayım. Bizim Mahmut da çekici es- eski.
Tamam.
Mahmut'u aramışım. Mahmut!
Evet.
Abi şey Toyota falan var. Üç tane yaralı var.
Öbür tarafa, öbür tarafa, öbür tarafa.
Şey, üç tane yaralı var.
Tam tersi ol.
Şeyde yani arabalarda. Sen gel bir de Yüksel abiyi çağıracağım. Tamam tamam.
Şimdi yüksel ara.
Yüksel arayayım. Yüksel abi.
Ya ne var, ne var?
Abi şimdi işimiz var seninle.
Yeter ya.
Abi üç tane adam girmiş. Sen işine işine başlayacağım ya. Er, şey.
Oğlum altı müşteri var, altı.
Abi bırak gel ya.
Tamam, parasını ödersin. Görüşürüz Eren.
Ben görüşürüz abi.
Lan oğlum bu araçta bozuk kara duman çıkartıyor ya.
Bunu bir Tahsin'e götürüp yaptırmam lazım da. Burada büyük deponun orada değil, hemen orada.
Zaten evet.
Allah ben de
Bıktık artık ya, bıktık.
ben de öbür taraftan gireyim.
Buradan da
Aha orada hemen.
oh büyük depoya geldik sonunda.
Aa burada bir yer var.
Oğlum burada ne olmuş lan?
Bak burada da var. Yerler kalmış. Aa sen buradasın.
E yeter ha.
Eren. Yerlerde kar var. Dursana oğlum, kan var buralarda.
Abi boş ver şimdi kana başlayacağım.
Yüksel gelmiş. Düt düt düt.
Şimdi selam vermişiz Mahmut abilerle.
Ya ne var ne var?
Bayağı korna basmışlar. Nerede büyük depo ya?
Oğlum gelsene. Niye oraya gidiyorsun sen? Deli misin?
Ha burada kazanmış.
Allah.
Burada olmuş abi. Aha. Ama burada çekiyormuşuz üç tane. Bizim dükkana götürek. Benim Tofaş'ı da. Ya benim Tofaş'ı şimdi bir sürecektim. İş var Allah'ım ya.
Eren.
Efendim abi.
Sen Tofaş'ını alıp gelsene bir zaman.
Abi şu iş bitsin. Zaten abi kar oldu ya. Bayağı kar yağdı. Şunları da bırakak. Daha yolda kalanı bırakacağız artık abi. Umurumuzda değil.
Oğlum geri geri yüz küsürle gidiyorum la.
He?
Şş bir bak.
Abi iş bitti. Kamyon teslim ettim ben.
yirmi dakika.
Abi ben gidiyorum.
Tamam hadi görüşürüz. Arkadaşlar kaydı kesiyoruz. Arkadaş şeyle geliyor, bay bay. Nerede kaldı bu Eren ya dostlar? Aha geldi. Eren sen misin lan?
Evet abi evet.
Oo adamın egzoza bakın. Sesini açsana. Ben sesimi kısayım.
Abi Tofaş'a yanlayacağım şimdi bak. Bizim Efe'ler burada. Neredesin abi?
Büyük şey deponun oraya gitsene. Ben seni geçerim ha. Aa ne oldu? Geçtim ki. Halil İbrahim Baba. Şşş, adam öldü.
Abi gel bir Tahsin'in yanına gidelim.
Orta depoya gel.
Neredesin?
Benzinliğin yanındaki yok mu? Orta depo. Ha?
Geliyorum abi tamam.
La dur dur, kırmızı ışık var hemen burada. Kanka yavaş gel. Aa, Borolo'dan bildirim geldi.
Evet bana da geldi.
Yavaş gel yavaş. Kanka orada. Eren.
Efendim abi.
Oğlum orada kırmızı ışık var, yavaş gel oğlum.
Biz kırmızı ışık dinlemeyiz baba.
Bak bak bak, içime girdi bak. Bak.
Abi senin hoparlör var mı?
Var. Ben...
Hadi ya ben yanlayacağım.
Oğlum sende niye gözükmüyor? Az bak bak bak. Bak bak bak. Of of, biz de yanladık.
Ha bak bak büyük deponun oraya girerken yanlış. Yanlış.
Büyük depo değil ki burası, orta.
Orta işte.
Nasıl yanlıyorsun?
E, bak ne yapıyorum biliyor musun?
Heh.
Bak. Bak böyle yapıyor. Bak iyi izle beni. Dıştan çekeyim biri bu. Benim Tofaş'ı göstersene.
Bekle.
Bak bak.
Ben inim aşağı.
Bak kanka. Bekle. Yanlarken çek beni.
Tamam.
Kara geceler üzerime tit. Bak bak.
Kara geceli. Of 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 of. Oğlum benim üstümde simge kalmış.
Gaza yükleniyorum. Gaza yükleniyorum. Sonra bir anda
Oğlum bu ne? Oğlum benim üstümde like kalmış. Gitmiyor.
<laughs> otomatik kalmıştır like. Bak benim Tofaş'ı çek. Çek. Bebeksin denimi çek.
Ha o adam atletli adam yok muydu? Çek bebeğim.
Bak bak beni çek. Beni çek. Nasıl abi benim Tofaş? Mükemmel ya.
Of of. Az dur. Reis otuz bir Meral. Of reis.
Bir de koltuk.
Plaka ne? elli beş Meral sekiz yüz yetmiş doksan yedi.
Hayır elli beş M R L.
sekiz yüz doksan yedi.
Evet. Benim Tofaş.
Ben senin aracını ezeyim de şöyle. Nasıl?
Abi Tofaş'ın yanına çek. Instagram'a atacağım. TikTok'a atmışım ben.
Az dur dur.
Susamışken gönlüm aşka sevgiye.
Gönlüm aşka sevgiye. Bekle bekle oğlum.
Çekmiş bu.
Az dur dur.
Atmış bu. Atmış TikTok'a atmış.
Bunu bunu ben şey alırım. Ekran kaydı. Susamışken gönlüm.
Bu TikTok'a atmış ikisini şimdi. Susamışken araba gidiyor.
Birazcık geriye alayım mı? Oldu mu?
Evet.
Ben bunu ekran kaydı alayım. Az çık çık.
Susamışken gönlüm aşka sevgiye. TikTok.
Lan.
TikTok'a attım abi.
Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Gerçek hayat serisi ikinci bölümü yakında gelir.
Hadi göster.
Hadi göster gösteriyorum hadi.
Bak bak yanlıyor mu?
Yanına. Kameradan mı oynuyorsun sen?
Reis otuz bir Meral.
Hadi yine yanına.
Bekle yine mi yanlayayım? Bekleyin.
Hı hı.
Ama öyle yapma, hemen yapma.
Uf Reis otuz bir Meral.
Of of of. Arkadaşlar bu bölümde bu kadar. Görüşmek dileğiyle.
Bir yüzümüzü de göster bari.
Görüş.
Kedi.
Kedi. Kediyi gösterip kapatalım. Uy. Selam dostum. Selam. Bay bay.